Anlatılmayan anlatan program Trafik Magandası'nın bugünkü bölümünde yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Bugün bir şehir efsanesinin gerçek olup olmadığına bakacağız. Sinyal kolu diye bir şey var mı? Varsa ne işe yarıyor? Onu anlatacağız. Buyurun bugünkü programımıza. Daha önceki programımızda anlatmıştık. Diğer araçların sürücüleriyle iletişim sağlamak için araçlarımızda iki adet e, düzenek var. Bunlardan ilkini zaten anlattık. Korna, korna dili ve edebiyatı bölümünde. Bugün varlığı yokluğu gerçekten şüpheli İkinci düzeneğimiz olan sinyal kolundan bahsedeceğiz. Ara ara dikkatinizi çekmiştir. Bazı araçların böyle iki yan taraflarında sarı ışıklar yanıp yanıp sönüyor. Nasıl oluyor bu? İşte bu sinyal. Bunu da sinyal kolu dediğimiz düzenekle yapıyoruz. İçinizde mutlaka ilk kez duyanlarınız olacaktır. Sinyal kolu mu, o da ne, ne işe yarıyor filan diye. Çok basit, öyle G noktası değil, yeri filan belli. Son derece yararlı bir mekanizmadır kendisi. Kullanması da son derece basittir. Birazdan hepsini tek tek anlatacağım. Özellikle İzmirli sürücü arkadaşlar için solu tarif edeyim. Aracın direksiyonuna geçtiğinizde kapı ne taraftaysa sol orası. Yani oturduğunuz yerle kapının arasına doğru, yani şu elinizi kullanarak sinyal kolunu çalıştırabilirsiniz. Bir de uygulamalı olarak gösterelim. İşte sol elim, işte direksiyon ve sinyal kolu. Şimdi sinyal kolunun yerini öğrendiğimize göre bir de nerelerde kullanılır ona bakalım. İsminden de belli olacağı gibi sinyal kolu sinyal vermekte kullandığımız bir düzenek. Peki sinyal ne zaman verilir? Aracınızın yönünde bir değişiklik yapacaksanız bunu diğer araç sürücülerine bildirmenizde fayda var. E malum trafikte tek başınıza ilerlemiyorsunuz. Dolayısıyla sizin ne tarafa doğru hareket edeceğinizi bir şekilde merak eden insanlar olacaktır etrafınızda. O döneceğiniz taraf ne taraf? Şimdi öncelikle bunu bir netleştirin. Özellikle İzmirli sürücü kardeşlerime sesleniyorum. Döneceğiniz tarafı tayin ettikten sonra sanki direksiyonu o tarafa çeviriyormuş gibi düşünün, hayal edin, gözünüzde canlandırın. Şu parmağınızı yahut orta parmağınızı sinyal koluna şöyle dayayın. Sanki direksiyonu çeviriyormuş gibi o yöne çevirin. Böylece gideceğiniz yere doğru sinyali vermiş olursunuz. Yani kaba bir hesapla sağa döneceğiniz zaman sinyal kolunu yukarı kaldırmış olursunuz. Sola döneceğiniz zaman ise aşağı indirmiş olursunuz. Tıpkı korna düzeneğinin olduğu gibi sinyal sisteminin de kendince bir anlamı, bir kullanma şekli, yani kısaca dili ve edebiyatı var. Şu altın kuralı unutmamaya gayret edin. Dönüş için verdiğiniz sinyal haber vermektir. Ancak şerit değiştirmek için verilen sinyal izin almaktır. Yani sağ sinyali verip sağ şeride yanaşıp yapacağınız sağa doğru bir dönüş için diğer insanlara haber vermiş olursunuz. O saatten sonra o yol, o dönüş hakkı aşağı yukarı sizindir ama şerit değiştirmek için verdiğiniz mesela sol sinyal size sinyal verdikten sonra o geçiş hakkının sizde olduğunu göstermez.
Yani siz aracınızın yönünü değiştirdiğinizde arkadan gelen daha süratli bir araç duramayıp size vurduktan sonra ama ben sinyal verdim mazereti herhangi bir geçerlilik barındırmıyor. Dolayısıyla şeridi değiştirirken arkanızdan akan trafiğin uygun olduğundan emin olmanız şart. Yani bir başka aracın frene basmasına neden oluyorsanız arkasındaki ve daha arkasındaki araçların reaksiyon süresi itibarıyla orada ani bir yavaşlama söz konusu olacaktır. Belki de kazayla sonuçlanacak bir hareket olacaktır bu. Bu mesajı, bu sinyali, yani ben aracımın yönünü değiştireceğim ifadesini hareket başlamadan takribi bir on saniye önce vermenizde fayda var. Neden? Çünkü hep söylediğimiz gibi trafik kuralları tamamen fizik kanunlarına dayanan mükemmel birer yordam silsilesidir. Peki geçmeyi düşündüğünüz şeridin geçmek için müsait olup olmadığını nasıl anlarsınız? İşte bunun için çok pratik bir yönteme rastladım YouTube'da başka bir videoda. O da şu. Aracınızın yan dikiz aynasına baktığınızda arkadan bir araç gelmiyorsa o şerit müsaittir. Peki arkanızda bir araç varsa o zaman ne yapacaksınız? İşte onun da benzer bir yöntemi var. Dikiz aynasına baktığınızda arkadaki aracın iki farını birden görüyorsanız o şeride geçebilirsiniz. O araç yeterli bir mesafededir anlamına geliyor. Yok eğer aracın sadece tek farı görünüyorsa o araç çok yakındadır. O şeride geçmek için sinyal bile vermeyin. Sinyal koluyla olmasa bile sinyalleri kullanarak verebileceğimiz bir mesaj daha var. O da flaşör ya da dörtlü sinyal dediğimiz işaret. Genellikle yolda tehlikeli bir durum olduğunda sizden sonra gelecek araçları bu tehlikeye karşı uyarmak için kullanabileceğimiz bir işarettir bu. Elbette sinyal kolu kullanarak iletişime geçebileceğiniz araçlar sadece arkanızdan seyreden araçlarla sınırlı değil. Önünüzde bilhassa şehir içi trafikte karşı karşıya geldiğiniz araçlara da yapmak istediğiniz manevrayı anlatmak için yine sinyal kolunu kullanıyoruz. Ama bu durumu bir sonraki programda tartışacağız. Gelelim sinyal koluyla yapabileceğimiz, yani verebileceğimiz mesajlardan ikincisine, o da selektör. Selektör nedir, ne işe yarar, ne anlama gelir? Hemen onu da bir inceleyelim. Hani nasıl ki sinyal sistemi arkamızdan gelen araçlara daha ziyade mesaj vermemizi sağlıyorsa, selektör de önümüzdeki araçlarla iletişim kurmamızı sağlayan bir düzenektir. Peki selektör nasıl yapılır? Aynı sinyal verir gibi ortaya da işaret parmağınızla hareketlendirdiğiniz sinyal kolunu kendinize doğru çektiğinizde aracınızın uzun farları devreye girecektir. Farınız yanarken de yanmıyorsa da bir şekilde fark edilecek bir sinyal halini alır. Özellikle şehirler arası yollarda karşı istikametten ve karşı şeritten gelen bir araç böyle size selektör yapıyorsa bilin ki ileride bir yerde radarlı hız kontrolü var demektir. Bunu haber veriyordur. Ancak çok dikkat edin. Bu hareketi yapmak aslında yasal değil. Fark edilmeniz halinde ceza yiyebilirsiniz. Selektör dili ve edebiyatında da çok önemli bir inceliği unutmamanız lazım. Selektörü kullanan kişi inisiyatifi ben alacağım demek istiyordur. Nasıl ki voleybol oynayanlar bilirler. Ortaya düşen bir topu savunma oyuncuları özellikle almak için bağırırlar. Bağırdıysan sen alacaksın. Yani sen al diye bağırma yok. Bana bırakın diyorsun.
Yani az çok dar bir sokakta karşı karşıya gelmiş iki araçtan bir tanesi selektör yapıyorsa o ben geçeceğim anlamına gelir. Sen geç kardeşim anlamında kullanılmaz. Hakeza şehirler arası yollarda da sıklıkla dikkatinizi çekmiştir. Arkadan çekişli Alman araçlarının daha dandik olanını kullanan sürücüler böyle altı hafta mesafeden selektör yapa yapa gelirler. İşte onlar da aman o tarafa geçmeyin ben geçeceğim demek için kullanırlar bu işareti. Yeri gelmişken sizlere bir de böyle cebinizi ilgilendiren küçük bir ipucu vereyim. Yolun kaç şerit olduğundan bağımsız olmak üzere bir önünüzdeki aracı geçmek için hamle yaptığınızda sinyal verirseniz hızınız ne kadar yüksek olursa olsun aracı geçtiğinizden dolayı radar cezası yemezsiniz. Evet, programımızın bugünkü bölümünün sonuna geldik. Umarım faydalı bir takım bilgiler vermekte başarılı olabilmişimdir. Önümüzdeki programı kaçırmayın. Zira orada da yine trafik kurallarında, yazılı kurallarda mevcut olmayan ancak e, pratikte sıklıkla karşılaştığımız geçiş hakkı kavramını inceleyeceğiz. Şimdilik herkese iyi günler, kazasız belasız güvenli sürüşler diliyorum.